Eyvallah. Allah'ım herkes görüyor ve yol veriyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Kafayı yiyeceğim. Ne oldu? Kıyamet mi geldi lan? Vallahi kıyamet geldi. Bakayım bu da bekleyecek mi? Ah, bu da bekledi. Allah'ım yayalar da sorumluluk sahibi. Bu müzikten dolayı görmüyor şimdi beni. Mu- muhtemelen sarışın platin saçlı bir abla. <laughs> Ay ay. Ulan var ya ben bu işi çözmüşüm. Eyvallah. Aksız sokaklara Mercedes Benz'ler. Çekti ezan. Bunun hareketleri değişik. Allah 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 Allah. Aç yolu tango. Yani yol vermeme şansı yok, anladın mı? Böyle darlarım. Böyle darlarım. Yapacak bir şey yok. Göreceğim beni yani. Selektör falan yapmayı sevmem bu arada arkadaşlar. Adam gidiyor zaten yolunda, ne gerek var. Ama darlarım. <laughs> Çok fena darlarım. Neyse birazcık bu arada kanalıma hoş geldiniz. Ah, uzun zamandır video atmıyordum. Neden atmıyordum? Çünkü video çekemiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü video çekecek bir şey yok. <laughs> Video çekemiyordum. Ya uzun video çekmek biraz zor Samsun'da. Çünkü Samsun'un on beş dakikada her yerinden her yerine gidiyorum ve mikrofonum yok. Mikrofonsuzluk çekiyorum. Oh ve alkolsüzlük. Mikrofonsuzluk çekiyorum. Konuşurken e, mikrofonu algı <laughs> bundan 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 istiyorum. Mikrofonu algılamadığı için e, çekemiyorum haliyle. Size A K P plakalı Kangoo izletmek istemezdim ama dayı bir geçeyim daha.
Yine o yol vermedi yani, ben geçtim. Allah Allah. Ne diyordum? Mikrofon olmadığı için ee, biraz sesimde sıkıntı oluyor. Yani böyle rüzgarlı otuzu geçtiğim anda bir rüzgar patlaması, böyle bir şeyler, bir hal ve hareketler, bir kendi kafasına göre takılmalar. O yüzden mikrofon almayı düşünüyorum ama artık bezdum. Bezdum. Yani kameraya para, motora para, yağ para, lastik para, ceza para. Yani para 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 arkadaşlar. Maaşı iki üç maaş yiyorum. Yedim yedim bitirdim yani, anladın mı? O yüzden aha lastiklerim kaymaya başladı. Allah Allah. O yüzden biraz yavaş ilerliyorum. Şimdi mikrofonda ee, tahmini adaptörü var. bin beş yüz lira falan, bin lira bin beş yüz lira. Onu almam lazım. Ondan sonra daha güzel şeyler olur mu? O neden olmasın? Ama şu anda olur mu? Aha, ben buraya girmek istiyorum şu anda ama damım yok. Malatya'da adamım yok. Kız benim canım. Çık bakayım. Başıma buraya gel. Aa, burası ne? Motor kafe mi? Magellan Restoran Kafe. Yok, burası değil. Ee, o yüzden velhasıl kelam birazcık şey olmadı yani. Çekemedim. Bir de yani arkadaşlar yirmi beş bin abone olduk. yirmi beş bin. Videoyu niye bin kişi izliyor abi? bin kişi video izliyor. Bildirimleri açmayı unutmuşsunuz. Bildirimleri açın. Ah! Bildirimler aç. Aklın gider. Aklın gider aklıma. Çünkü aklına şifa. Öyle bir şeydi. Neyse biraz sakin chill takılalım. Bildirimleri açmadığınız için videoları görmüyorsunuz. Yani o yüzden arkadaşlar takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ondan sonracığıma Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu aralar Instagram'da güzel gidiyor. yedi bin sekiz bin takipçi olduk orada da. Onu da unutmayın. Videoları beğenin ki ben de yani artık bu işten bir şeyler kazanıp ya da ne bileyim en azından etkileşim anlamında sizlere daha güzel şeyler sunabileyim, içerik sunabileyim. Ama izlenmeyince benim de keyfim kaçıyor. Ondan sonra yapasım gelmiyor. Ondan sonra bekle dur Ali video atsın. Ali atar mı? Bu nasıl araba lan? Dur bir dur. Gösteremedim.
Beni, beni sinirlendirdin. I love you baby. And I'm no no Abi ne oldu, yaz mı geldi ya? Allah Allah. Oğlum iki güneş görmeyin. Hemen şey yapıyorsunuz lan. Benim üzerimde hırka var la. <laughs> Eee Skoda Bey merhabalar. İzin verirseniz geçeceğim. Teşekkürler. Hop hop. Şimdi buraya ne yapmaya geldim diye soran olursa hiçbir fikrim yok. <laughs> Hiçbir şey yapmaya geldim. Bugün hiçbir şey yapmayacağım. Bugün motor süreceğiz. Seni de mi alsam? Oğlum millete laf atmayı çok özledim de. An atamıyorum artık. Böyle çalışanlar da bana bakıyor ya sanki ben çok mutluymuşum gibi. Ben de çalışıyorum arkadaşlar. Neden yani? Oğlum çok sıcak oldu lan. Ama bu ne sıcak? Oo, yanıyorum. Yanıyorum. Lan lan lan. Artık git, kafayı gözü yaracağım. Ya da gitme. Gitme. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aman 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 aman. Ah, ah. Ya bu okey oynamaktan ne keyif alıyorsunuz peki? Üniversiteye gidene kadar okeyi bilmezdim. Kart oyunu bilmezdim. Üniversiteye gittim, okeyi öğrendim. Kart oyununu öğrendim. Sonra dedim ki yine bana göre değil. Yani bu masanın başına oturup muhabbeti öldüren oyunlar bana göre değil. Hani Uno, ne bileyim işte başka tarz şeyler tamam okey ama mesela okey yani hadi bekle, taş bekle, taş at. O ara oynamayanlar telefonla oynasın falan filan. Hani bana göre değil yani. O yüzden ben okey falan sevmem. Kafe ortamını sevmem. Kafede seksen doksan lira bir kahve vermeyi sevmem. Neden sevmem? Abi evde yirmi beş lira, yani evde kaç liraya geliyor kahve mesela? beş liraya geliyor değil mi? beş altı liraya geliyor. Ya beş altı lira verip yapmayacağın şeyi doksan lira verip kafede içiyorsun yani. Saçma sapan bir kapitalist sistem var. O yüzden sevmiyorum yani. Abim ne baktı be. Ne baktı be. Bana bıyıklı abi. Gözünün yağını yerim. O yüzden sevmiyorum yani. Kafe ortamı bana göre değil. Ee, biraz şöyle mi yapsak Samu? Neyse hadi gidelim ya, buradan gidelim. Ben sırf motor sürmek istediğim için buradan gidiyorum. Yoksa şuradan var ya, bassam iki dakikaya oradayım. Neredeyim onu da bilmiyorum. Allah Allah Allah. Ne var burada?
Hop. Nasıl bir anda takliye buradayım? Of. Hop. Nasıl bir anda takliye buradayım? Agam salar mısın beni? Ben gideceğim. Hop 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 hop. Hop hop. Vay vay, Puls iki yüzler, C B iki yüz ellilikler, elli C C'likler, on altı yüz ararlar. Ne oluyor oğlum lan? Ne arıyorsunuz? S R'lar, M K'lar. En güzel motor kimin? Yine benim abi. Yine ne varsa kendi malımda var. Kanka bir dur, yoruldum amına koyayım. Ne oluyor kızım sana? Öl demeler, öl demeler, bana öl demeler. Yaptığın isteden bana göndermeler.